Günaydın. Evet, çok enerjiyiz çünkü bugün çok güzel bir gün. Neden? Neden olmasın? Çok güzel bir gün. Bugün cumartesi ve şimdi Bengüsü'nün yanına gideceğiz ve o benim bugün video çekmemi istedi. Zaten ben de çekecek bir şey arıyordum. O yüzden iyi oldu benim için de. Bana bir sürprizi varmış. Ne olduğunu bilmiyorum ama ta böyle salı günü söyledi bana, işte cumartesi gününü bana ayır diye. Bengüsü de benim ondan fazla yıllık bir arkadaşım. Geç kaldık. Saat 1'de buluşacaktık. Saat 1. Ama zaten buluşma saatinde evden çıkılır değil mi? <laughs> Rahat giyin dediği için de böyle giyindim. Eşofman takımı giyindim. Biraz pijama gibi duruyor ama aslında çok güzel. Arkası da dağınık yani ama olsun. Şu anda Bengüsü'nün beni bekle dediği noktaya geldim ama o gelmemiş. <laughs> Merak ediyorum ne yapacağını. Sürpriz dediği şey ne, gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden birazcık heyecanlandım. Ama aradım, geliyorum dedi. Bengü geldi!
Çok yüksek tutma beklentini.
Tamam yavrum, bir beklentim yok. Ben sana dün ne dedim? Ama kameralara götümüzü dönersek olmaz.
Ay, özür dilerim. Çok heyecanlıyım.
Ayrıca ben daha çok heyecanlıyım.
<laughs>
Nereye gidiyoruz?
Yoruldum ya.
Birazcık Eskişehir turu. Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz bir yere.
Of! Süsledin bence bir.
Gözlerini kapa bakayım.
Kızım saçma ama yolun ortası.
Gözlerini kapa, ben göstereceğim.
Dansöz çıkacak değil mi?
Sana güveniyorum. Gözlerini kapatacaksın.
Kapalı ama kamerayı kapatamam.
Tamam. Kamera kapama, çok az kaldı zaten. Önce kamera görsün. Sen gelirsin baby.
Çok merak ettim.
Bekle. Bekle. Gözlerin kapalı.
Kapalı söz.
Tamam. Okey. Merdiven var. Tamam, şimdi açabilirsin.
Bir şey fark etmiyor.
Çektim.
Ya şuna bakar mısın? Çekil.
Yok.
Batu şunu bağlasana, ben yine bağlayamadım.
Biraz mutluluk. Ne bunlar? Bunu biliyorum. Bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum.
Wow.
Siz şunu tanıyor musunuz?
Bu da ayının sticker'ı mesela.
Bakın bu Batuhan. O tanışma videosundaki aşırı fake karşılaşmamız. Bu da ot.
O ot zaten.
Kötü oyunculuğumla ben.
Bağlandı mı?
Aa! Azıcık yaklaşsanıza, kolum koptu.
İki kişi savaşıyor.
Evet.
Bunlardan biri kolunu kaldırdı.
Harp. Biri düşman.
O ne olur? Ay böyle
Kopar kolu.
Lan.
bitince.
Vurulur. Teslim olur.
Bu ne demek ki?
Teslim olmak.
Hayır, bitirince biri kolunu kaldırdı, diğeri yerde. <laughs> Yerde olanı ne denir?
Birini kolu kaldırdı, diğeri yani knockout.
<laughs> Hayır, ne denir, ne denir?
Ya Bengisu bu kadar basit düşün azıcık kızım.
<laughs> Biri kolu kaldırdı, diğeri yer.
Abi ne denir? Yerde acı çekmiş, bitmiş o adam.
Ölmüş. Ölü. <laughs> Geç pas. Neydi?
Namağluptu. O mağluptan anlaşacaktı.
Knockout.
Hiç de basit değilmiş ya, pardon, basit düşün dediğim için.
Oğlum mağlup knockout bence gayet okey.
Bir şey diyeceğim.
Böyle mi anlatayım?
Senin ciğercinin takamadığı şey.
Baksana.
Bir de bu söylüyor orada. Kirpik.
Sen böyle küçükken bir tane mesleğe çok takmıştın bir ara.
Pilot, doktorluk, avukat.
Hayır hayır hayır. Topraktan böyle bir şeyler bul.
Arkeoloji.
Arkeolojide ne bulursun toprağın içinden?
Kelime ne ona baksana.
Dinozor.
Dinozor nesi?
İskelet.
Dinozor nesi?
İskeleti.
Tamam hani iskelet, bunların hepsine genel olarak bir ince değil, ince değil. İncenin tersi ne? İnce kelimesinin zıttı ne?
But. Kalın.
Tamam, kalına bir ek ekleyeceksin.
Ya.
Kalınca.
Gerizekalı, ne bulursun topraktan? Kalına bir şey.
Kalıntı.
Heh, hamam. Hamamda suyu neye koyup yıkanırsın? O TS değil.
T
T, evet ne o?
Neye koyuyorsun hamamda?
Tas.
Ne?
Tas, tas.
Tamam, tas bir şey bu, yemek bir tane.
Tas kebabı.
Şükür.
Yemek olunca biliyoruz, sıkıntı yok.
Bu gelmiş film değil, filmin daha kısasına ne denir bölüm bölüm olan?
Fragman.
Dizi salak.
Gerizekalı, film değil ne?
<laughs> Dizi.
Ha, tamam bu bir en çok izlenmiş dizi gelmiş geçmiş.
Mal.
Yabancı.
Breaking Bad.
Evet.
Wow.
Benim böyle bir tane var, belki biliyorsundur. Acayip kalın, yıldızlı. Onu böyle bir kuşağı var, böyle yapıyor.
Komono.
Yataktan, komodo değil, komodonun Türkçesi. Daha normali.
Sabahlık.
Evet.
<laughs>
Eliflik başa bela.
Ponzo taşı ne ya? Ponzo taşı ne demek?
Hayat.
Ben ne yazmayı çok seviyorum? Böyle dört, tamam şiir.
Şiir.
Bu bir şiir türü. Böyle senin baş harflerine yazdığım zaman oluyor. Artık da yani.
Akrostiş.
Akrostiş.
Ya Batuhan mal mısın?
Akrostiş.
Ben neyim?
İnsan.
Fiziksel olarak.
Uzun.
Direkt söyle, fiziksel olarak.
Kilolu. Şişko.
Tam, top nedir?
Şu anda köprüyü önünden
Şekil olarak.
<laughs> Yuvarlak.
<laughs> Yuvarlak. Yuvarlak gibi bir kelime.
tamam, köprüye doğru bakın.
Köşesi.
Şişkolar için söylenir.
Oha.
Sola dön ama sağa döneceksiniz.
Tombul, tombiş, topaç.
Tom.
Tom bala.
Yuvarlak.
Tombalak.
Ne kadar
Tombalak mıydı?
Evet.
Çok tatlı lan.
geldi.
Hall of Fame'i biz de şeyde çalsınlar mezuniyetimizde. Attıktan sonra.
Yemeyeceğiz bu arada.
Yeriz yeriz.
En güzeli de benimki oldu.
Evet, turuncu hiç koyamadım ya.
Neyle yiyeceğiz şimdi?
Şimdi bunu çekiyorsun böyle.
İçeceğiz gerizekalı. O zaman.
Pastayı bitirelim bu arada. Aldım. Pasta niye bu arada?
Bitti. Ya Cansu'ya da uyumak eğlenceli oluyor.
Şaka yapıyorum. Kalabilir.
Seni var ya.
Bak ikiz de
<laughs> Ali niye benden bu kadar utanıyor?
Gerçekten iğreniyormuş gibi bakıyor. Çok korkunç.
Hayır, iğrenmez.
Free Stripper Club şu anda.
Bak sen de ay ay. Ne yaptın?
Hanginiz daha romantik?
Böyle de böyle. Ha.
Hanginiz daha sevecen? Siz kendini niye bu kadar kendin?
Kanka çünkü o biraz odunumsu. Yani <laughs> hayır, çok merhametli de şeydir ama odun ya.
Hayır, ben yontulana kadar odunum.
Evet.
Bir insana ısınana kadar.
Aynen öyle.
Hanginiz daha sinirli?
Maybe bu arada.
Sen de sinirlisin.
Evet, kötü.
Ben sürekli bir sinirlilik havuzunda yüzüyorum.
Öyle diyelim.
Ama patlamalarım olmuyor. Hep bir sinirim var hayata.
Benim hayatımdaki en son patlamam 9. <laughs> sınıftaydı. Bu harem mevzusunu öğrendikten sonra sinirlerim çok bozulmuştu.
Aha.
Aa, hanginiz en önce evlenir?
Duysan sen şimdi sinirlen. Oo, çok sıkıntılı.
Çok zor.
Yani çünkü <laughs> yani maybe ben ama evlenmeyeceğimi
<laughs>
Ama bak, hanginiz daha çok evlenir, hanginizin daha çok sevgilisi, daha romantik ilişkileri vardır falan gibi değil.
düşünüyorum yine de.
Bengüsü daha çabuk ciddiyete bindirebilir demeye çalışıyorum.
Aynen öyle.
İşte onu demek.
Ben tasmayı takarım. <laughs>
Sen
Hanginiz beni daha çok seviyor?
Ya defol git oradan ya.
ama bu ne?
Tamam hadi Cansu, evet. Ya ben sevmediğim anlamına gelmez bu arada.
Hayır, tabii ki de gelmez.
Ben daha çok seviyorum.
Ama daha uzun zamandır samimisiniz siz. Hanginiz daha?
Hanginiz daha moda ikonu?
<laughs> Biz de ne moda ikonuyuz.
Kanka. Biri masmavi giyinmiş. Diğeri mosmor giyinmiş. Sordu soruya bakın.
Ne yapayım?
Ya dünyada moda ikonu olmayan iki insan varsa biziz yani.
Yani gerçekten ya. Hani şu ağaç bile bizden daha güzel giyiniyordur. Neyse.
Hanginiz daha aç?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. <laughs> Görünüş olarak bak. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim. Cansu yemek yiyince çok yiyor.
Yiyorum.
Yiyor.
Çok iyi. Biz Memphis'te bir kere yemek... Neyse anlatmayayım, bu başka bir video.
Anlat anlat anlat. Bengüsü'yle story time.
Kanka biz bir kere... Evet. Biz Cansu'yla bir kere Memphis'e gittik işte. Pizza söyledik, tamam mı? Ben başka bir şey söyledim, o başka bir şey. Yarıya böldük. Yarısını o aldı, <laughs> yarısını ben aldım. İki pizzanın. Değiştirdik falan. Yiyoruz. Sonra dedi ki ben doymadım. Dedim ki okey. Hamburger <laughs> söyledi. O menü haline ve Memphis'in böyle hamburgerleri falan çok büyük, patateslerle büyük hamburgerler. Onu da bitirdi falan. Sonra dedi bir tatlımız yok mu? <laughs> Falan mevzusu başladı. <laughs> Sonra biz dedik ki batmadan gidelim.
Story time'ın sonuna gel.
<laughs>
Hanginiz daha yalancı?
Aa, Cansu. <laughs> Ay öyle deyince de sürekli yalan söylüyormuşsun gibi oldu.
Yalanlar ortaya çıkıyor.
Evet, birazcık sanki o tabii ki Cansu.
<laughs> Öyle değil.
Tamam.
Daha profesyonel yalanlar söylüyorum. Benim söylediğim yalanları hiç kimse 35 sene olsun anlamaz. Ben onu zoomlayabilirim sonra editlerken. Senin ağzına sokmana gerek yok.
Bana ne be?
Kanlı veririm.
Hanginiz daha iyi iş çevirebilir?
Aa. <laughs> Yalnız şey aynı tepki veriyor.
Oo.
Aa. Bu ilkokuldan sonrası ama ilkokul öncesinde kötüydü.
Biliyorum.
<laughs> Saf kötü yani, anlıyor musun?
Evet, ilkokulda cadı gibi bir şeydi.
Beni servisten atmıştı.
Neden?
Bengisu ders notası bir tane tokat geç.
Kanka bizi tuvalete kilitlemişti. Annelerimiz bizi okulda değiliz kaçtık zannetmişler. Okula çağırmışlardı.
Manyak mısın <laughs> Cansu?
İki ders tuvalette kalmıştık falan.
Meltem'in elini kanatmıştım, gıcık etmiştim ona.
Hanginiz daha manyak?
Ya o zaten. Hayır ben çocukken biraz geri zekalıydım da ondan.
Biraz falan değil, sen küçükken bildiğin maldın.
<laughs> Yani bu arada mesela biri bana tokat atıp gelip gelse ben şey derim. Özür dilerim.
Bengüsü benden özür dilemiş.
Karşında durduğum için falan ya o moddaydım.
Salak.
Ben de seni güçlendirmeye çalışıyordum. Yaşam koçun gibi bir şeydim senin ben.
Yani böyle bir şey.
Bengüsü ezik olma.
Hanginiz daha net?
Ben böyle çok dolandırırım. Alttan alttan sokarım.
Kırmamak için. Evet.
Ben manyak işte. Olduğu kadar olmadığı kadar.
Ya Bengüsü herkes çok sever. Beni de seven çok sever, sevmeyen de hiç sevmez.
Ha.
İstiyor
Hanginiz daha doğa sever?
Cansu.
Ben
Küçükken karıncaları böyle <laughs> tutuyordu.
küçükken karıncalara yuva yapardım.
Onları böyle böyle oynuyordu falan.
İnsanlara göstermediğim sevgiyi böceklere gösterdim.
Daha önceki videolarında anlatmıştım.
Küçükken Ali, Cansu ben şey falan yapardık. Böyle toprak vardı bizim bitkilerin altında okulda.
Aa.
Suyla böyle şey yapıp çamur yapıyorduk.
Bitkilerin altına toprak.
<laughs> Sonra işte o çamur yapıp böyle oyun falan bir şeyler yapıyorduk. Ayşe Hoca'ya götürüyorduk. Ayşe Hoca dedi kafayı yemiş.
Hanginiz ekmeğe şiir yazdı?
Ya bunu göstermeme gerek var mı Allah aşkına? <laughs> Gerçekten ya. Hani videonun şu anına kadar izleyen biri varsa zaten anlamıştır diye tahmin ediyorum.
Hanginiz daha patron?
Ben.
<laughs> Direkt böyle ben.
Bak ben daha cevap veremeden ben.
Bak buradan da anlayabilirsin.
Şimdi şöyle bir durum var. Cansu ile ikimiz aynı ortamdaysak Cansu oluyor. Ama ben başka ortamdaysam ben. Be nasıl arkadaş olur?
Ama bu iyi bir şey değil ki kanka. Patron olma hiç iyi bir şey değil yani.
<laughs> Kesinlikle.
Aynen hiç iyi değil yani.
Kesinlikle değil.
Bunu diyen de bir patron.
Boss bitch.
Ha, o tarz bir şeyim.
<laughs> Ondan sonra bak görüyor musun?
Cansu'nun en sevdiği yemek ne?
Mantı. Ay keşke aynı anda söyleseydik.
Kanka bu arada <laughs> ben böyleyim tamam mı bak.
<laughs> Biri man dedi, diğeri tı dedi.
Yaptım ondan sonra man dedi dedi.
Sen
Ben lahmacun düşünmüştüm.
Ben ya, hayır ya, ben bir an böyle şey falan yapıyorum.
Aslında benim büyük altılım var.
Fast food, pizza falan diyorum böyle.
Altısı da benim için aynı yani.
<laughs> Lahmacun.
Mantı, sushi, ciğer, çiğ köfte, İskender,
Sushi de biliyordum, lahmacun. Lahmacun? Ha, tamam.
Lahmacun.
Bana ne? Bana ne lahmacun ya?
Yani genel olarak Türk yemekleri ama şimdi.
Artı sushi.
Artı sushi yani.
Sushi. Türk sushisi.
Sushi kırmızı çizgimizdir.
Ben Cansu'nun lahmacun arasına çiğ köfte koyup yediğini hatırlıyorum bu.
Çok güzel oluyor acıysa özellikle.
Bu manyak yani, ne yaparsın?
Korkmuştum.
Dün aynı şeyi yaptım.
Bir de şey, tiyatro şeyinde lahmacun söylemişlerdi ya. Cansu üçüncüyü yemişti, sonra beni suçlamışlardı.
Sen yedin diye değil mi?
Ben kendi sorularımın cevabını da bilmiyorum.
Bengüsü'nün en sevdiği renk.
Yok öyle bir renk. Mor neydi?
<laughs> Biraz gizemli kişilik.
<laughs>
Çok gizemli.
Hiç belli etmiyorum ya.
Benim mavi değil ama.
Mavi değil.
Değil onunki. Sarı var, mor var.
Sarı direkt.
Sarı.
Ama sen de bir
Baksana zaten.
Benim için tamam ama benim için sarı ve diğerleri, anladın mı?
bebek mavisini falan da seviyorsun. Tamam, sarıyı da dedim.
Evet. Saat gece 1. Videoyu editliyordum da şimdi. Kapanış yapmamışız ya, direkt pat diye bitiyor. Ya karma karışık lambur lumbur bir vlogtu ama dediğim gibi yani bunu galiba her videoda söyleyeceğim. Böyle önemli olan ve bana anı kalmasını istediğim şeyleri çekiyorum. Bu da öyle bir gündü. O yüzden çektim. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.